Taksim'de bulunan San Antoine Kilisesi'ne yabancı gibi davranarak ayinlere nasıl katıldım, onu anlatıyorum. Let's go. Şimdi arkadaşlar, öncelikle kısaca şundan bahsedeyim. Ben bir Müslümanım ve merak ettiğimden dolayı girdim oraya. Şimdi ben oraya girdim, tamam mı? Baktım böyle bunların çoğu yabancı falan. Veya bazı Hristiyan Türkler var. Ben de bir yabancı gibi davranmam gerekiyor diye düşündüm. Çünkü kapıdan geçirmiyorlar. Dedim ki hello, benim adım Ali. Ben I'm Christian and I wanna get in there. Ben oraya girmem lazım. Ayin var orada dedim. Adam dedi ki aa, yabancı bu dedi. Hemen beni içeri aldılar. Ondan sonra ben böyle en önlere oturdum kiliseye, tamam mı? Aşırı eğlenceli ya. Çok merak ediyorum. Başka bir kültür sonuçta. Ama tabii ki bu tipimden çok Hristiyan olmadığım belli ama yine de girdik. Ondan sonra bir anda böyle Holy Grail dedikleri kutsal kase bir adam dolandı böyle, üzerimize duman atmaya başladı böyle puf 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 falan böyle. Bir kilise korosu çıktı. Bir şeyler söylediler. Ondan sonra papaz çıktı, inanılmaz bir konuşma yaptı falan böyle. Çok enteresan bir etkinlikti. Ben dedim buraya girmem lazım bir şekilde. Orada yabancı, hani hem İngilizce konuştum hem Türk İngilizce konuştum. Hani yabancılar konuşuyor böyle. Benim girmem lazım oraya. Ben şey ya, yurt dışından geldi. Ha bir de orada ortalığı biraz karıştırdım, onu anlatayım size. Şimdi orada Katolikler var, bir de Ortodokslar var, tamam mı? Orada benim arkamda oturan adam Ortodoks'tu ama o kiliseye giden çoğu insan Katolik. Ondan sonra Ortodoks dedi ki Katolikler dedi biraz şey. Ben dedim ki evet dedim, biraz şeyler. Ben dedim Ortodoksum, ben de senin gibi kaçak buradayım dedim adam. Adamla Katoliklerin bir dedikodusunu yaptık. Üf. Sonra yanımdakine dedim ki bu dedim Ortodoks, sıkıntı. <laughs> Orayı da karıştırdım. Adam dedi ki bir dahaki hafta dedi şurada bir kilise var dedi Ortodoks'a, oraya gidelim dedi. Ben dedim tamam dedim, geliyorum. Bir daha da hiç gitmedim zaten. Olay burada bitmiştir. Hikaye vakti biter. Bye bye arkadaşlar.